Arkadaşlar bugün sizlerle Survival ikinci bölümü çekiyoruz. Arkadaşlar destekleriniz çok önemli. Öncelikle bir like atarsanız sevinirim. Lütfen like atın. Şimdi arkadaşlar Mehmet Ata da yanımızda. Arkada sesi geliyor mu?
Selamun aleyküm.
Bakın sesi geliyor. Şimdi arkadaşlar
Yok gelmiyor, ben uzaylıyım. Ben uzaylıyım. Onu taklit etmeye geldim çünkü çok yakışıklı.
arkadaşlar en son e, en son köylüleri buraya hapsetmiştik. Okçu köylü. Sonra bir tane de büyük, büyük köylü. Ee, bundan tamir çıkarabilmiş miydik? Yok. İşte ondan sonra amacımız büyü basmaktı. Arkadaşlar iki gün oynadım. Yanda yazıyor. Yani bir gün işte. İlk günü saymazsak. Neyse arkadaşlar şimdi burayı düzelttim falan bakın. Böyle masalar koydum. Burada oturuyoruz. Ee, böyle masalar koydum işte. Ee, bu modu bu modu yükledim. Bir de burada mesela burada kaldık mı? Aa, burada kaldım, yardım edin. Hemen şuna tıklıyoruz. Böyle çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, biz biraz madene gitmeyi düşünüyorum ben. Ve diğer köye. Önce diğer köye git gideceğim.
Madene gittikten iki saniye sonra.
<laughs> Burada sandıkta bir şeyler vardı arkadaşlar. Ee, bir şeyler alalım. Biraz blok. Oo,
Ben aslında şu an buradan şey, kod yazıyorum, size sabote edeceğim.
yok.
Evet.
Aa, bizim oduna ihtiyacımız vardı arkadaşlar bir de.
Ben odunlarını yedim, ondan ihtiyacım var.
Evet, hiç orman yok gerçekten.
Ormanı yedim. Orman bulamazsın, ormanları yedim.
Doğru, gerçekten yemiş. Neyse arkadaşlar biz diğer tarafa gidelim.
Çok acıkmıştım. Özür dilerim. Çok acıkmıştım. Bütün ormanları yedim.
Hayır, orman.
Ormanlarını yedim ah.
Arkadaşlar elmasımız var üç tane. Tabii ki bu üç taneyle kazma yapacağım.
Bir dakika, elması mı var senin?
Evet, üç tane.
Aha işte bunu söylemeyecektin. Yarın geleceğim ve elmasını yiyeceğim.
Hayır, kazma yap yapacağım bile, bekle. Biraz e, odun kazıyorum.
Orman kazma.
Sonra madene gideceğim.
Kazmanı yiyeceğim. Kazmayı sakla yoksa yarın kazman yok.
Almam mümkün değil, koruyacağım.
Ben seni saklamazsan ya özellikle kazman olmayacak.
Neyse arkadaşlar, bu arada Atan'ın kanalı geri gel- gelecekmiş galiba. Değil mi?
Umarım. Umarım.
Umarım kanalı geri gelecek.
Ben abi dönüş yapmayı planlıyorum.
Evet arkadaşlar, geri gelirse siz de abone olun. Mutlaka ona da.
İyi. Ama bana zaten olmamışlardı. <laughs> Bana kimse abone olmuyor.
Ee, şöyle yapalım. Demir elmas burada kalsın.
Yes.
Bakın.
Arkadaşlar ben e, şu an İbrahim'e katılamıyorum. E, çünkü arka planda süper bir geri dönüş yapmak için uğraşıyorum. Şu an. E,
İstese de katılamaz çünkü bir ayar yaptım ve oyuna davet edilen davet edilenler katılabiliyor sadece.
hı.
Ama istese isterse e, şeyi açarım, davet ederim.
Ama şey yani. Evet.
E,
İşim bitince umarım gelebileceğim.
biz arkadaşlar bir madene gideceğiz. Ama güzel bir maden biliyordum. Tabii ki burası değil. Şu şuralarda falan ama oraya pek gitmek istemiyorum. Bir de ben benim bir tane yedek yatak almam lazım. Yani anlaş, anladığınız tekrar köye döneceğim. Yine köye dönüyoruz. Part bir. Neyse arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar bu arada bu survival'da e, bana challenge verebilirsiniz. Ne yapacağımı yorumlara yazın.
Arkadaşlar en hızlı ölme challenge.
Hayır arkadaşlar öyle öyle yazmayın lütfen.
Çabuk çabuk herkes en hızlı ölme challenge. Spam atın, spam atın, spam atın.
Hayır öyle bir şey yasaklıyorum o zaman, yazamazsınız.
Hayır. Arkadaşlar sakın pes etmeyin. Elimizden geleni yapacağız, merak etmeyin.
<laughs> Hemen gidelim. Ve
Hadi bakayım.
ve buradan bir yatak alalım.
Merak etmeyin. Ben ona ben o işi halledeceğim.
Güzel bir maden yok mu?
Bir dakika.
Burası da yok. Bakın.
Şöyle bakın böyle. Hemen
Arkadaşlar burada bir tane maden vardı ama burası o kadar kötü bir maden ki.
Şimdi
Ee, o yüzden bizim başka bir yer bulmamız lazım. Ee, ne yapalım?
Düşünüyorum şu an. Aa, bu köylüye bir bakalım öncelikle. Ne satıyormuş? Sadakat bir mi? Almam. Bizim de mızrağımız bile, bile yok. Tridentimiz bile yok. Aha arkadaşlar burada bir maden var. Ya burası da maden değilmiş ki. Ee, magma bulursam suyun altında da maden yapabilirim. Neyse biz biz buraya bir girelim mi? Girelim. Bakalım. Aha bakın burada bir yer var. Oha ya, burası da aynı yere gidiyor. Neyse buraya, buraya çıkalım hemen.
Hey, laflar etmiyoruz İbocuğum.
Ne?
Canım arkadaşım, öyle laflar etmeyelim.
Nasıl? Tamam.
Onun yerine abidubi dubidi diyebilirsin ama.
Oha. Ee, bir yer bulacağız. Maden yok ki arkadaşlar. Bomboş. Düpdüz. Sanki dünyayı düze ayarlamışım gibi.
Evet, ben yedim işte her şeyi.
<laughs> Aha.
Afiyet olsun.
Sonunda güzel bir maden. Bir dakika, önceki madende.
Hayır, tane yemeği unutmuş muyum? Yemeği unutmuş muyum bir tane?
Evet, bir tane yemeği unutmuşsun. Ve bunu da yemişsin.
Hayır.
Burada da hiç maden falan yok.
Ha tamam o zaman.
Eser yok burada. Sadece böyle.
En azından azıcık yemiştim.
Ama biraz şey alabiliriz. <gasps> Bütün fırınları orada unuttuk. Of.
Evet.
Neyse.
Şimdi gidip fırınlarını yiyeceğim.
Sıkıntı yok. Yine fırın yaparız. Pozitif düşünelim.
Bütün taşları da yiyeceğim. Yapamayacaksın. Bütün taşları da yiyeceğim. Yapamayacaksın.
Hayır, burada bir sürü taş var.
Hayır, yiyeceğim. Bütün dünya. Yarın bir geleceksin. Dünya yok olmuş.
<laughs> Ee, tamam. Şimdi şöyle. Ve buradaki kömürleri de aldık.
Uy tamam. Ee, şimdi
Emerci. Uy.
ya tam da ne diyecektim söyleyeyim mi?
Yapamadım emerci.
Umarım yapamaz. <laughs>
Yapamadım zaten gerçekten de.
Yeah.
Arkadaşlar bu bölümde de hiçbir şey yapamadık. Madende bulamadık ya.
Aferin. Çünkü yedim hepsini.
Güzel bir maden sadece ya. Başka bir şey istemiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz her eskiden şey yapmıyor muyduk? Hani sen diyordun ya işte Meğer kanalına da uğramayı unutmayın. Abi biz isim isim her şeyi veriyorduk da bana niye uğramıyorlar daha bire sana? <laughs> Daha çok ekleniyor.
Evet doğru. Arkadaşlar niye Atay'a abone olmuyorsun?
Ama ben YouTuber'lığı bıraktım lan ondan dolayı. Bak abi bana. Oo dur şu poster güzel.
Çünkü sen sık sık video çekmiyorsun ki.
Çekiyordum. Ben en başta çekiyordum. Kimse gelmeyince dedim ki ama çekmeyeyim zaten gelmiyorlar dedim.
Kanka ümidi kesmeyeceksin ki. Ben ilk videolarımda kimse izlemiyordu.
Emin misin?
Eminim. Ee, arkadaşlar bir maden aklıma geldi.
Gerçekten mi?
Ee, bizim e, biraz hazırlamamız lazım. Şu kazmayı alalım mı? Yok. Ee, şu fırınları alacağız bir de. Unutmadan bunları da alalım. Bir de biraz meşale yapalım hemen. Hemen biraz odun. Biraz da odun yapmayalım. Lazım falan olur. Meşale yapalım bayağı bir. Tamam. Gidelim arkadaşlar. Şurada bir yerde görmüştüm. Ha, bir de şöyle bir tekne de yapalım. Çalışma masasını al. Ve gidelim. Allah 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 Allah.
Güzel bir şey buldun mu?
Güzel bir yer e, bulmuştum öncekinde. Oraya gideceğim. Bu video arkadaşlar biraz uzun olacak.
Nere- Neresi olduğunu neresi olduğunu söyler misin? Kesinlikle kötü bir amacım yok.
<laughs> Böyle. Arkadaşlar e, şurada bir yerdeydi. Diğer köyde ve bu video biraz uzun olacak. Hadi artık tekne on beş dakika sadece.
Abi zaten hepsi abi uzun oluyor.
on dakikaydı da.
O sırada video otuz beş dakika olunca, o sırada video otuz beş dakika olunca gelen pişmanlık hissi.
Gidelim hemen, bakın şurada. <laughs> Hemen. Bakın hemen burada. Tamam gidiyoruz. Gün batmadan ulaşalım. Orayı karaya varıp ilk işim yatmak olacak tabii ki de.
Tamam. Ulaştık ulaştık. Tabii ki baltamla kırmayacağım. Elimle kıracağım tekneyi. Hadi tekne ama.
Aferin sana. Çok zekisin.
Oh sonunda. Ve gece boyunca oynuyor. Yes. Çünkü arkadaşlar o madene gece gire, girersek çok kötü şeyler olabilir. Çünkü orada baya baya yaratık var.
Abi adam tek tek adam tek tek gece geliyor.
Bu havuç mu? Havuç sever. Havuç sever.
Ben burada e, gi- yapacağım geri dönüş bir ipucu vereyim. Adam orada gün atlıyor ya. Ben burada bir saat atlayabilmek için canımı çıkarıyorum.
Hmm. Arkadaşlar bu ortalarda bir yerde. Aha. Bakın. Burada. Evet. Tam olarak da burada. Buranın demir golemini kesmeyeceğim. Çünkü demir goleme ihtiyacımız oluyor. Hem de atla.
Evet, çünkü onu yiyoruz.
Yani bize biraz yardım ediyor.
Niye ihtiyacımız oluyor? Çünkü onu yiyoruz. Demir golem eti.
Hmm, su clutch yapar mıyım? üç iki bir.
En sevdiğim Minecraft yemeği ne?
Yapamadım ya arkadaşlar. Ee, bakın oralarda yaratık var.
En sevdiğim yemek ne?
Şu bakırları ne?
Minecraft'taki. Minecraft'taki en sevdiğim yemek ne? Benim demir golem eti.
<laughs> Ya o. Arkadaşlar bakırı kırdım. Görmüş olduğunuz gibi arkasında, bakırın arkasında kömür çıktı. Neyse kömürleri alalım.
Arkadaşlar bu adam hile açmış. Bunu, bunu kötüleyin.
Hayır arkadaşlar, e, siz de Bedrock oynuyorsunuz tabi. Bedrock oynuyorsanız buraya gelip bakın isterseniz. Hemen.
C D ver. Bir dakika, bir dakika.
Oha!
Evet evet.
Bu iskelet ne arkadaşlar?
C D al. İbo çabuk C D ver. Geleceğim ve orayı yiyeceğim.
Seed normal köy yeni.
C D ezberleyeceğim.
Arkadaşlar görüyorsunuz e, tam şeyli iskelet ya. Tam altın setli. Full altın set.
Ben göremiyorum. Ben görmüyorum.
Keşke onu suda şey yapsaydım. O olmuyordu galiba.
Niye ben setisin bu? Canın çok azdır ve bebek zombiye ölmüşsündür. Gelen pişman, pişmanlık hissi.
Hani? Hayır. Sana sana ölmeyeceğim iskelet. Ee, şuraya bir tane daha. Gel lan zombi. Öldüreceğim seni.
Tamam, şimdi masaları koyma zamanı.
Öldüm. Şuraya da bir meşale. Ve bak buraya da.
Ya oğlum Help Wanted modunu yüklemeyi unuttum ya. Abi masa yapımını ben burada nasıl...
Üstten, üstten yaratık gelmezse ben bu kömürleri alayım.
Masanın İngilizcesi neydi?
Bilmiyorum, unuttum. Table, table.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Oha çıktı. Hmm.
Burası da bayağı kömür varmış arkadaşlar, gördünüz.
Birkaç hafta bir yapabiliyor muyum?
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Sonraki bölümde maden yapıp geleceğim. Ya da belki sonraki bölümde maden direkt yapacağım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ee, sonraki bölümde görüşürüz.